Tüm kadınlar gibi gün içerisinde ben de birden fazla parçaya bölünüyorum. Eczane, Lotus İlaç, sosyal hayatım ve Can derken e, fiziksel olarak çok yoruluyorum. Tabii ki zihinsel olarak da fazlasıyla yıpranıyorum. Bazen en yakınlarımın isimlerini hatırlayamıyorum. Koyduğum eşyaların yerlerini hatırlayamıyorum. Böyle durumlarda haliyle ben de bir gıda takviyesi kullanıyorum. Bir eczacı olarak içerisinde fosfatidilserin, sitikolin, D H A, ginkgo biloba ve beyin fonksiyonlarını destekleyen vitamin ve mineralleri tercih ediyorum. Bu arada gıda takviyesi seçimi yaparken size önerim klinik çalışmalarla desteklenmiş ve patentli ham maddeleri içeren takviyeler olacak. Siz de benim gibi yoğun çalışan ya da sınava hazırlanan, dikkat ve konsantrasyon problemi yaşayan, odaklanma şikayeti olan biriyseniz mutlaka bir sağlık profesyonelinden destek alabilirsiniz.